Teşekkür ederim. Murat çok güzel bir geceydi. Çok teşekkürler. Umarım senin için de öyle olmuştur. Ay. Ay. Ay teşekkürler.
İyi misin?
Teşekkür ederim Murat. Sen olmasan
Evet. Ben olmasam düşebilirdin. İyi misin? Bileğini mi burktun?
sanırım biraz bileğim burkuldu, evet.
Tamam, gel gir koluma.
Teşekkürler.
Ne oluyor bana böyle? Neden onları görünce kötü hissettim?
Ay sonunda. Sonunda gerçekleşiyor. Sonunda bütün hayallerim gerçekleşiyor. Evet.
Melekciğim, ışıldıyorsun. Demek harika geçti öyle mi?
Çok güzeldi, çok güzeldi. Görmeliydiniz Murat. Yemek bile yemedi heyecandan.
Harika. Tebrik ediyorum canım benim. İnşallah bu yolun sonu düğüne çıkacak, bak göreceksin.
Umarım. Yani tabii ki şu an önceliğimiz Zeynep'in hastalığı. Ama onun ameliyatından sonra ben de evlilik var gibi görüyorum.
Olması gereken de bu zaten. Sen hiç merak etme.
Ay, verdiğiniz kolye çok uğurlu geldi. Hemen çıkartıyorum.
Aa, lütfen lütfen sende kalsın. Çok yakıştı sana. Bu gecenin anısına sakla onu, olur mu?
Asude teyzeciğim, siz benim için anne gibisiniz.
Sen de benim kalbimdeki gelin gibisin biliyor musun? Zaten çok yakında Murat'ın eşi. Benim de kızım olacaksın.
Siz miydiniz?
Ya özür dilerim. Korkuttum galiba.
Ne yalan söyleyeyim, korktum. Yani sizi beklemiyordum ondan herhalde. Erken dönmüşsünüz.
Evet. Kısa sürdü yemek. Öyle geldik işte. Benim gitmem gerekiyor.
Anne, gitme lütfen. Biraz daha kal.
Bir tanem benim. Hadi kapat gözlerini. Buradayım.
Ee, ne düşünüyorsun Melek hakkında? Yani hani yıllardır tanışıyorsunuz da ne bileyim bu yemekten sonra nasıl geçti diye merak ettim.
Ya Asude teyze verdi bana bunu Murat. Çok ısrar etti tak diye ama ya hiç benim tarzım değil o yüzden. Çek şuradan yürü. Hadi dokunma bana bir daha. Bir de mendil satmıyor mu yani?
Evet anne. Daha yakından tanıdım. Ne işte. Güzel bir yemek yedik. Biraz konuştuk. Öyle işte.
Murat bak, Melek'e biraz zaman ver bence. Yani hata yaptığında filan hemen değerlendirme kızı. Ne bileyim, çekiniyordur. Yanında heyecanlanmıştır belki.
Haklısın anne. Anne Furkan arıyor. Sonra konuşuruz.
Tamam canım, peki.
Efendim Furkan. Tamam. Şimdi odaya geçiyorum.
<sighs> Olacak bu iş. Olacak inşallah.
Hayırdır, neden erkenden?
Ya biliyorsun bir yemek Meleğin gönlünü almak için de. Yoksa önemli bir karar almak ya da onu daha yakından tanımak gibi bir amacım yoktu biliyorsun.
Ben biliyorum, ben biliyorum da karşı taraf bunun farkında mı? O biliyor mu bunu?
Ha, onu bilmiyorum ama annem, annem hiç mi hiç farkında değil Furkan.
Asude teyzenin tek dileği seni hayırlı birisiyle baş göz etmekmiş gibi geliyor bana da.
Evet öyle. Hatta yakın zamanda Melek'le evlenmemizi bekliyor sanırım.
Umarım kimse kırılıp dökülmeden açıklığa kavuşur bu iş.
Ya umarım. Hadi görüşürüz. Çok güzel kokuyor. Dayanamadım.
E, siz de ister misiniz bir tane?
Hayır demem. Ama sana zahmet olmasın.
Zahmet olmaz. E, hatta şey yapalım. E, ben... Siz buyurun buna böyle başlayın. Ben de diğerini atayım. O sırada olur zaten. Ee, şey, çay mı kahve mi?
Çay. Çay varsa içerim.
Tamam.
O zaman ben geçiyorum.
Ha, tabii tabii buyurun ben çay getiriyorum hemen. Yani biz o filmi en az beş kere izledik. Bir de her seferinde aynı yerinde şey diyor. Keşke eve dönmeseydi. Çok da tatlı oluyor o zaman.
Biliyorum o sahneyi. Bence artık yeni bir film bulma zamanı geldi.
Ve Zeynep çok üzülür buna. Yani tamam biraz sıkıcı oluyor ama o kadar çok seviyor ki ben defalarca izlerim filmi onun için. Bu arada bence siz de sıkıldığınızı belli etmeyin. Bozulur sonra.
Doğru söylüyorsun. Ama bize de yazık değil mi?
Yani bence insan bir işi gerçekten severek yaparsa ona hiçbir şey külfet gelmez. Her şeyi severek yapar.
Zeynep çok şanslı bir çocuk. Senin yanında olduğu için. Senin hayata tutunduğu için.
Ben üzerime düşeni yapıyorum sadece.
Ya bu bir görevden çok daha fazlası Nazlı. Yani, yani bunu görmemek için kör olmak bile yetmez. Ve ben bunu Zeynep'in her halinden görebiliyorum. Yarın bence izin yapmalısın.
Yani evden uzaklaşmak için mi? Yoksa normal izin mi?
Normal izin tabii ki.
Teşekkür ederim.
Kendine bir gün belirle. O gün senin izin günün olsun.
Zeynep.
Evdekiler ya da ben bir şekilde hallederiz. Merak etme sen.
Peki madem.
Yani nihayetinde senin de bir ailen var. Buranın dışında bir hayatın var. Bunu yok sayamam.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten.
İyi o zaman. Sana iyi geceler.
İyi geceler.
Bırak uğraşma. Geç oldu zaten. Yarın sabah hallederler.
Birkaç parça şey zaten. Hem Hatice ablaya ayıp olmasın. Kirli bulmasın mutfağı sabah.
İyi madem. O zaman sana kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Ha, bu arada tost çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Zeynep.
Benim. Girebilir miyim?
Tabii buyurun.
Hmm. Bunu verecektim. Belki lazım olur.
Gerek yoktu böyle bir şeye.
Yani ailene bir şey alırsın giderken ya da kendine. Ne bileyim bir ihtiyacın vardır.
Yani çok teşekkür ederim Murat Bey ama ben alamam bunu gerçekten.
Bu senin hakkın Nazlı. Lütfen. Rica ediyorum.
Peki madem. Teşekkürler.
Neden ikiniz de gidiyorsunuz ki? Bari sen kal anne.
Zeynepciğim, birlikte vakit geçirmemiz çok güzel. Ama bizim de işlerimiz var. Onları da yapmamız gerekiyor değil mi?
Uf, evet.
Bugün annenin halletmesi gereken çok önemli bir işi var. Şimdilik ona izin verelim. Bu akşam hep birlikte film gecesi yapalım.
Söz mü?
Söz. Baba sözü. Hı? Anlaştık mı?
Tamam. Güle güle anne. Çabuk gel.
Tamam, merak etme. Ya ben bugün gitmesem de başka bir gün mü gitsem acaba?
Bırak. Alışsın sensizliğe. Eninde sonunda annesi kalacak çünkü. Neyse. Görüşürüz.
Aa, ne olmuş benim kuzuma? Niye üzülmüş böyle?
Bugün çok kötü bir gün.
Neden?
Bugün annemle babam da evde olmayacak. Tamam, babamın gitmesine biraz alışmıştım ama ikisi de gidecekmiş ya.
Gelecekler kuzum, akşama gelecekler.
Uf, biliyorum ama onları çok özlüyorum. En çok da annemi özlüyorum. O olmayınca kendimi çok yalnız hissediyorum. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor Hatice teyze.
Oy, annesinin kuzusu seni. Sen çok mu anneni seviyorsun bakayım ha? Oy benim kuzum. Oh, hadi gül bakayım biraz.
Canım. Eninde sonunda zaten annesi kalacaksın. Ben elimden geldiğince yanında olmak istiyorum. Her anımızı güzel geçirmek için elimden geleni yapacağım. Sana söz. Benim bir tanemin canı mı sıkılmış? Pişt. Bir şey soracağım. Anne kız saati yapalım mı?
Gitmeyecek misin?
Gitmeyeceğim.
Estamos encantados de trabajar con ustedes.
Gracias. Sözleşmeyi bir an önce imzalamak istiyorlar.
Furkan.
Nos alegramos de trabajar juntos. Melekciğim seni kadar bilmesek de çat pat bir şeyler biliyoruz. Ama müthiş iş çıkardın. Hemen dosyaları getiriyorum.
Nos gustaría invitarlos a cenar esta noche junto con las otras compañías con las que trabajamos en Turquía.
Aa, gracias. Ee, şimdi şöyle, bu akşam anlaşma yaptıkları birkaç firmayla bir davet organizasyonu yapıyorlarmış ve bizi de aralarında görmek istiyorlar. Özellikle seninle beni.
Tabii. Memnuniyetle.
Estaramos ahí. Gracias.
Sayesinde almışsınız işi. Tebrik ederim.
Evet anne. İspanyol iş ortaklarımızı ikna etmesi pek de zor olmadı Meleğin.
On parmağında on marifet. Yetenekli, eğitimli. E boşuna yurt dışında yaşamamış bunca senedir.
Hı hı.
Görgülü, zarif. Yani bizim çevremizden. Bütün özellikleri bizimle uyumlu.
Anne yine ne demeye çalışıyorsun?
Ya oğlum bak Melek sana çok iyi bir eş adayı olabilir. İşini hafifletir. Ne bileyim yani Zeynep'e annesizliğini hissettirmez. Böyle seni her yerde gururla temsil eder.
Anne bu konuları konuşmayalım artık. Olur mu?
Ay tamam tamam. Sen şöyle bir tart düşün, sonra konuşuruz. Bu uyumun sen de farkındasın, biliyorum. Kolay gelsin.
Yaşasın, film izleyeceğiz. Hatice teyze, mısırı patlatmanda yardım edeyim mi?
Ben patlatırım kuzum. Hadi sen git.
Ama yanında portakal suyu da olacak.
Tamam, onu da hallederim, hemen getiririm. Ay Sinemciğim, size de patlatayım mı? Annenle odanızda film izlersiniz. İster misiniz?
Çok iyi olur Hatice teyze. Ama önce anneme söylemem lazım tabii. Ben de her şey hazır mı, film seçilmiş mi ona bakayım Hatice teyze.
Gel bakayım. Ne haber? Nasılsın? İyi misin?
Sen burada mıydın baba?
Bir tanem.
Film izlemeyecek miyiz yoksa? Hatice teyze mısırları patlatacak şimdi.
Hmm, Zeynep'ciğim.
Yoksa film gecemiz iptal mi oldu?
Olur mu böyle hiç bir tanem? Olmadı tabii ki. Aslında biliyor musun? Benim çok önemli bir iş yemeğim vardı. Ama gitmeyeceğim.
Yaşasın! Ya ne güzel bir gün. Annem de dışarı çıkmadı. Üçümüz de evdeyiz. Biliyor musun? Biz bugün annemle anne kız oyunu oynadık.
Öyle mi?
Hadi gel annene bakalım ne yapıyor diye. Tamam.
Ben bunu geri vermek istedim. Gerek kalmadı çünkü artık.
Bugün iznini niye kullanmadın?
Yani çok önemli bir şey olana kadar izin kullanmayı düşünmüyorum. Zaten Zeynep'le sadece bir yılımız var. Ben o sürede yanında olmak istiyorum.
Bir kere de işimin içine turp sıkmasan olmaz değil mi?
Anne hadi biz de film izleyelim. Sen de gitme ne olur.
Sinem bak başlatma şimdi filmini ha.
Ama ben kiminle film izleyeceğim?
Yok film milim. Film milim yok. Çıldırtmayın beni ya. Ne?
Melek Hanım, Furkan Bey aşağıda sizi bekliyor.
Tam beklesin geliyorum.
Furkan Bey, merhabalar, hoş geldiniz.
Selam Nazlı.
E, buyurmaz mısınız içeri?
Ya Murat'la Melek'i almaya geldim. İş yemeğine gideceğiz. Melek bugün çok önemli bir anlaşma yapmamızı sağladı.
Ha, evet öyleymiş. Hayırlısı olsun.
Ya ben de aslında pek öyle iş yemeklerini sevmem ama genelde çok ruhsuz ve sıkıcı oluyorlar. O yüzden kravat, takım elbise falan da <laughs> takmam.
Yani ben iş dünyasının yabancısıyım. Öyle şeylere hiç katılmadım. Yani bildiğim tek şey terzilik.
Bence sen daha fazlasın.
Furkan, çıkalım mı?
Murat nerede, gelmiyor mu?
O gelmiyor. Benden katılmamı istedi, ben de tamam dedim.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki.
Aa, telefonumu unutmuşum ya. Bir alıp geleyim olur mu?
Peki.
Kızım sen buradasın. Geliyorum hemen.
Sinemciğim gel bakalım. Sen de bizimle film gecesine katılmak ister misin?
He he.
Daha fazlası demiştim sana.
Ne yaptım ki canım?
Bazı kahramanlar pelerin takmaz. Sinemciğim, görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Gel bakalım.
Annem gelmedi baba, başlatma sakın.
Tamam bir tanem, başlatmıyorum. Sadece kontrol etmek için açtım.
Evet, film gecesi için bir misafir getirdim.
Sinem! Sen benim yanıma oturabilirsin. Hem annemle babamla yan yana otururlar.
Ee, yemeğe gideceksin zannediyordum.
Zeynep'e söz verdim. Dönemezdim.
Ben izlemiştim bu filmi daha önce. Ben de.
Zeynep çok sevindi. Nasıl da mutlu görünüyor.
Şöyle geç hayatım.
Geldim geldim. Çok beklettin mi?
Yok yok.
Ee Furkan ya? Sen anlatsana biraz. Senin hayatında kimse var mı? Sanki ben giderken biri vardı hayatında.
Yok ya, o çoktan bitti.
Hmm. E olmadı mı ondan sonra başka biri? Böyle hoşlandığın biri falan.
Yok.
Hmm. Neden? Sonuçta etrafında bir sürü güzel kadın var yani.
Teşekkürler. Ben bir Zeynep'e bakayım en iyisi.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kesin biri var. Değil mi? Ben bu gülüşü nerede görsem tanırım.
Gerçekten yok. Ee, senin nasıl gidiyor Murat'la? İş güç, çocuklar.
Bizim çok iyi gidiyor. Daha da iyi olacak.
Güzel.
Tamam, hazırım. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Hadi bakalım.